Halil doğru mu söylüyor Nizar?
İyi haberlerle döndüm Ahuzar Hanım.
Bennu yaşıyor Ahuzar. Kızımız yaşıyor.
Nizar yalan değil değil mi? Doğru diyorsun değil mi?
Kocan niye yalan söylesin Ahuzar? Yaşıyor diyorsa yaşıyordur.
Bu mektupla bu kolyeyi size vermemi istedi.
Anam, saçının deline gözünden damlayan her yaşa kurban olduğum anam. Sana iyi haberimizi hemen veremedim. Kim bilir yüreğin ne çok daraldı. Affet beni anam. Yusuf da ben de afiyetteyiz anam. Sakın için burkulmasın. Güzel yüzün asılmasın. Hasretlik benim de içimi yakıyor ama mutluluğumuzla avun ana. Bir daha ne zaman ne zaman kavuşuruz kim bilir. Ama hasretle aydınlık yüreğini karartma. Ben aklına düştükçe yıldızlara bak. Bana gülümsemelerini yolla. Aramızda dağlar denizler de olsa senin gülüşünü yıldızlar da görür. Kokunu da buradan duyarım. Bana yıldızlarla selam yolla. Bennu. Bugünleri de gördüm ya, ölsem de gözüm açık gitmez.
Öyle konuşma Ahuzar. Daha görecek günlerimiz var.
Yine de kolay mı Nizar? Kızımdan haber gelmeyince günüm gecem karardı. Kendi kendime ölümü bekler oldum.
Tövbe de Ahuzar. Ölenle ölünür mü?
Canından can giderse kalan canında hayrı kalır mı?
Yani şimdi ben sana iyi haber vermeseydim, yüzünü güldüremeseydim, sen bir daha...
Ben de kızımın yanına göçerdim Nizar.
Ya deme öyle şeyler.
Ya nasılsa kara günler geçti bitti. İçimizi aydınlık tutma zamandır. Keşke Halit kollarından tutup getireydi. Zorla da olsa uçağa bindireydi.
Ya Halil ne dediyse ikna edememiş. Benden korkuları geçmemiş belli ki.
E tabi böyle Azrail gibi dikilirsen başlarına. Neyse canım. Gelecekler. Gelecekler. Ben nasılsa ikna ederim kızım. Sözümü dinler o benim.